Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın annesi Filiz Yağız'dan yeni ve muhteşem görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun ailesinin en özel görüntülerini, en yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler için hazırladığım bu yeni ve muhteşem videolarımdan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin ve yepyeni paylaşımların devamı için Yağız ailesi ve Demirci ailesinin yeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.